Herkese merhabalar. Ev Yemekleri kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlere harika bir lahana sarması tarifim var. Gerçekten çok lezzetli ve de harika oldu. Sizleri hiç bekletmeden hemen yapımına başlıyorum. Lahana alırken nelere dikkat etmeniz gerekiyor? Kısaca ondan da bahsetmek istiyorum. Videoda göstermiş olduğum gibi üzerine bastırdığınızda içeriye doğru çöküyor ve elinize aldığınızda lahana hafifse o lahana sarma için uygundur. Lahanayı sararken ve haşlarken kolaylık olabilmesi için videoda göstermiş olduğum gibi kesiyoruz. Lahanayı kesmeden tek tek yapraklarını çıkartmaya çalışırsanız yapraklara zarar verirsiniz ve sararken zorlanabilirsiniz. Mutlaka göstermiş olduğum gibi kesmelisiniz ki yapraklarını sararken kolaylık olabilsin. Evet, lahanamızı kestik. Lahanamızı da bu şekilde kestiğimiz için haşlarken de kolaylıkla haşlayabiliriz. Su doldurmuş olduğumuz tenceremize limon sıkıyoruz ki lahana haşlanırken kokusunu alabilmek için. Lahanayı haşlarken de mutlaka geniş bir tencere kullanmalısınız. Limonumuzu da sıktıktan sonra suyumuz kaynadıktan sonra kesmiş olduğumuz lahana yapraklarını kaynayan suyun içine koyuyoruz. Ardından lahanalarımızı haşlıyoruz. Arkadaşlar, lahana yapraklarınızı haşlarken de çok fazla sıcak suyun içinde tutmayın. Aksi halde sararken zorlanabilirsiniz. Birazcık haşlamanız yeterli. Zaten kendi sıcaklığıyla kenarda beklerken lahana yaprakları yumuşar. Haşlanan yapraklarımızı bir kenara alıyoruz ve kalan lahana yapraklarımızı da aynı şekilde haşlayarak tamamlıyoruz. Lahana yapraklarını koydukça suyunuzda soğuma olursa birazcık bekleyin ve suyunuz kaynadıktan sonra lahana yapraklarınızı haşlamaya devam edin. Lahanalarımızı haşladıktan sonra iç harcını hazırlamaya geçiyoruz. İç harcı için 2 su bardağı pirinç, 1 su bardağından biraz daha az bulgur kullanıyoruz. Ardından kabımıza öncelikle kıymamızı, sonrasında yıkamış olduğumuz pirinç ve bulgurlarımızı ilave ediyoruz. Arkadaşlar, kullanmış olduğum kıyma miktarı sizlere az veya çok gelebilir. Tamamen kıyma miktarı sizlere kalmış. İsterseniz kıymasız olarak da hazırlayabilirsiniz. Bulgur ve pirinçlerin ardından bir tane büyük ince doğranmış soğanımızı ilave ediyoruz. Ardından yine ince doğramış olduğumuz maydanozlarımızı ekledikten sonra baharatlarını ekliyoruz. Baharat olarak pul biber, karabiber ve nanemizi ekledikten sonra 1 yemek kaşığı biber salçası, 1 yemek kaşığı domates salçası ve 1 çay bardağından biraz daha az sıvı yağımızı ekledikten sonra en son olarak tuzunu ekliyoruz ve tüm malzemeyi iyice karıştırıyoruz. Tarifini vermiş olduğum bu iç harçla isterseniz kuru biber dolması, patlıcan dolması, hatta yaprak sarması bile yapabilirsiniz.
Tarifte kullanmış olduğum malzeme listesini de her zamanki gibi açıklama bölümüne ekleyeceğim. Oradan da ulaşabilirsiniz. Evet, iç harcımızı hazırladık. Görmüş olduğunuz gibi çok da güzel oldu. İç harcımızı bir kenara alıyoruz ve lahana yapraklarımızı sarmaya geçiyoruz. Lahana yapraklarımızı göstermiş olduğum gibi kestiğimiz için görmüş olduğunuz gibi sararken de hiç zorlanmadan kolaylıkla bu şekilde sarabilirsiniz arkadaşlar. İç harcını da koyduktan sonra videoda göstermiş olduğum gibi sarıyoruz. Bu aşamada dikkat etmeniz gereken püf noktalarından biri de iç harcımız çiğ olduğu için çok fazla koymayın ki içindeki pirinçler güzelce pişsin. Arkadaşlar, iç harcına kullanmış olduğum malzeme listesini her zamanki gibi açıklama bölümüne ekleyeceğim. Oradan da ulaşabilirsiniz. Ayrıca tarifle ilgili sorularınız olursa da yorum kısmına yazarsanız ben de en kısa sürede görerek cevaplamaya çalışırım. Lahanayı sararken de kenarlarından toparlayarak göstermiş olduğum gibi sararsanız içinden pirinçler çıkmadan güzelce sarabilirsiniz. Lahana sarmasını hemen tüketebileceğiniz gibi isterseniz de derin dondurucuda saklayabilirsiniz. Derin dondurucuda saklamak isterseniz sarmayı tamamladıktan sonra buzdolabı kaplarına koyarak derin dondurucuda saklayın ve tüketeceğiniz zaman donu çözülmeden ve hiç bekletmeden hemen tencereye koyun ve sosun üzerine döktükten sonra pişirerek de tüketebilirsiniz. Haşlamış olduğumuz lahana yapraklarımızı videoda göstermiş olduğum gibi sararak tamamlıyoruz. Şunu da eklemek istiyorum. Lahanayı pişirirken kesinlikle sadece suyla pişirmeyin. Birazdan vereceğim sosla pişirirseniz lahana sarmalarınız daha da lezzetli olur. Sos için kabımıza 1 yemek kaşığı dolusu salça, birazcık sıvı yağ, tuz, 1 yemek kaşığı dolusu nar ekşisi ve kaynar su ilave ederek tüm malzemeyi iyice karıştırıyoruz. Kullanacağınız su da mutlaka kaynar olmalı. Hazırlamış olduğumuz sosumuzu tencereye düzgün bir şekilde koymuş olduğumuz lahana dolmalarımızın üzerine koyuyoruz. Sos koyarken de lahanaları çok fazla geçecek şekilde koymayın ki üzerindeki dolmalar pişerken içindeki pirinçler çıkmasın. Sosunu da koyduktan sonra üzerine bir tabak koyuyoruz ve ocağımıza alıyoruz. Piştiğinden emin olduktan sonra dolmalarımızı servis için tabağa alabiliriz. Şöyle sizlere pişen lahananın içinde göstermek istiyorum. Görmüş olduğunuz gibi pirinçler gayet güzel pişmiş ve dolmamız da hiç dağılmadan harika bir şekilde pişti arkadaşlar. Bugün sizlere harika bir lahana dolması tarifi verdim. Umarım denersiniz diyorum ve böylece bir tarifimin daha sonuna geliyorum. Lütfen videomu izledikten sonra kanalıma abone değilseniz abone olursanız, yorum ve beğeni yaparak da destek verirseniz çok sevinirim. Başka tariflerimde görüşmek üzere. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun.